Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ilk uzun videomuzu çekiyoruz ve konumuz kırtasiye ürünleri. Aldık ama orada çekemiyorduk çünkü güvenlik izin vermedi.
Yani e, şöyle.
Bir de bu arada kardeşlerimizle de paylaşacağız.
Evet ama yüzlerini göstermeyeceğiz maalesef.
Aa,
Şöyle ilk ürünümüz şöyle paketi. Şöyle makyaj çantası gibi.
ver bana. Ben.
İlk önce şöyle abla sen dağıt.
Arkadaşlar bu arada bu sahte.
Sen dağıt abla. Şöyle ürünümüz şöyle astronotlu fosforlu kalem. Şurasında şöyle simleri var. Dağıt abla.
Ver bana. Şimdi
Miraç Beyza gelir misiniz? Size bir sürprizimiz var.
göz, gözüktü.
Ama kameraya bakmayın.
Gözükme.
Gözükmeyin.
Şunlar.
Koy buraya.
Şimdi şu erkek kardeşime, şu kız kardeşime,
Aç gözünü. Ee,
şu sarı hangisini istersin?
olur ben bunu alacağım ya. Sarı tane kalsın.
Sarısı da benim.
Ee, şimdi arkadaşlar bir de biz bunları aldık. Minnoşum siz gidin oturun.
Miraç.
Minnoşum siz gidin kenara oturun. Arkadaşlar bir de ben ablama şöyle sürpriz, ablam yoktu aldığımda.
Evet.
Ablam öbür taraftaydı. Başka bir kırtasiyedeydi. Şöyle şeyler aldım. Şunu bir tanesini ablama vereceğim. Bir tanesi de benim. Şöyle tanıtayım ürünü. Burası böyle sarı. Sarısının fosforu aşırı fazla. Bu böyle bir mavi. Bu da fosforu birazcık fazla. Bu pembe de çok güzel bir pembe. Ne tam fosforlu ne de fosforsuz bir pembe.
Şöyle göstereyim.
Çok iyi. Aynısını ablamda da vardı.
Seninki mavi olmuştu. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar sonra şöyle.
En başında da şöyle bir şey var. Ve bu çıkıyor.
Aynen. Bunu uçlu kalemlerinizin arkasına da takabilirsiniz.
Belki takabiliriz ama biz denemedik.
Yani uçlu kaleminizin arkası çok kalınsa takamazsınız.
Şöyle çıkıyor. Evet, ince ise belki.
Sonra şöyle dört tane fosforlu kalem aldık.
İkisi benim.
Şöyle. Şunlar benim.
Kardeşlerimize de verecektik değil mi?
Şunlar da ablamın. Vermeyelim abla. Kalsın. Çünkü onlar da arkadaşlar kardeşlerimiz de anaokuluna da başlamadı.
Tamam, bunlar bize ihtiyaç olur.
Ama biz her şeyi onlara alıyoruz.
Şöyle, benimki yeşil ve sarı. Şöyle göstereyim.
Sonra böyle ikimiz de birer böyle makyaj malzemesine benzeyen ürün aldık. Bu ablamınki, ablam bunu kendi aldı. Ben de böyle
Şöyle bu tükenmez bu arada.
mavi. Benimki de böyle fosforlu. Böyle sarı.
Sarı.
Çok tatlış bir boyuyor.
O onu beğendi. Ben de bunu beğendim.
Hani arkadaşlar ürünlerimiz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Bye.
Bay bay. Diğer uzun videolarımızı veya kısa videolarımızı kaçırmayın.
Gelmesi için yorum atın.
Bay bay.